Ya çok sinirlendim biliyorsun, çok kızdım. Şeysine girdim Twitter'a, sosyal medyaya. Her taraf şey çok çıkmışlar. Reisin yanındaki o iyi, çok kaliteli bir kişilik çıkmış kokain kok kullanıyor diye haber yapmışlar. Bir sürü söylüyorlar. Ya ben Türkiye'ye geldim, bin ben de kokladım. Ne var? O kokain değil ki. Siz şey yapıyorsunuz, kokain diyorsunuz. Herkes şey yapıyor biliyor musun? Ben weißt du, ben gittim Türkiye'de şey vardı, kongre vardı o zaman, weißt du. Gittik bir defa orada lecker dedim ben. Herkes kokluyor, schmeckt gut yani. Herkes kokluyor. Ben niye koklamıyorum dedim. Ondan sonra baktım e, bir de o böyle şey değil biliyorsun. Şeker tadında kokluyoruz. O zaman bize şey oluyor, iyi geliyor. Biz o zaman daha çok kendimize geliyoruz. Burnumuza şeker kokusu gelmesin mi ki? Şekeri maki şey yapıyorsun, ağzından yiyorsun. Ondan sonra şekeri böyle bakıyorsun, e, koklayınca kötü oluyorsun sen. Reisi kıskananlar yapıyor bunu biliyorsun. O çocuk öyle kötü bir çocuk değil, iyi bir çocuk. Ama siz çıkmış diyor ki o istifa yapsın, eve hapsolsun, bilmem ki koklamış, bilmem yapmış. Yani, yani insan neler yapıyor? Weißt du, e, kamyon çıkıyor, insan çarpıyor, insan gidiyor, ceza veriyor. Sen ona bir şey demiyorsun. Ondan sonra sen çıkmışsın diyorsun ki o çocuk diyorsun, weißt du, işte reisin adamı diyorsun, şey koklamış. Ya dünyada herkes onu kokluyor. E, tatlı şeker, weißt du, makinadan geçirilen şeker. Ben de kokluyorum. İstersen ben şimdi koklayacağım zaten. Çünkü ben her zaman kokladım şeker işe giderken de. Her zaman ağzımızdan almadık ki biz şekeri. Weißt du, şeker sadece ağızdan alınıyor diye biliyor. Onlar cahil insanlar biliyorsun. Yani şey yapıyorlar, çok kızdım. Reisi düşürmek için yapıyorlar bunlar. Niye? Çünkü Türkiye uzaya çıkıyor, insanlar aya çıkıyor. Bizim e, mekikleri kullanacak gençleri kötü emel yapmak istiyorlar kendilerine. O çocuk bizim mekikleri koklaya, e, ko, ku, kullanacak çocuklardan biri. O çocuk aya çıkacak bir çocuk. Ben kendisini gördüm, çok kaliteli, akıllı, çok namuslu, terbiyeli bir çocuk. Ne yapmış? Arabada böyle şeker koklamış. E, keke koyunca yiyorsun da koklayınca mı laf şey Ben de her sabah kakıyorum, e, kokluyorum. Şimdi koklayacağım, ben o arkadaşa destek oluyorum. E, kokla kardeşim kokla. E, biz senin arkandayız. E, reisi seven herkes e, pudra şekeri koklasın, burundan alsın. Öyle diyorum ben. İşte ağızdan almıyoruz. Çatlasanız patlasanız da biz reisin şekerini, pudra şekerini ağızdan almayacağız. Biz burundan çekeceğiz. Çatlayın, patlayın. Ben şimdi alıyorum. Tamam mı? Çatlayın, kıskançlıktan geberin siz. Çünkü siz istiyorsunuz vatan bölünsün. Bölünmüyor vatan. Ee, inmeyecek bayrak. E, reis kalacak. E, koklayacağız biz burundan. Tamam mı? Onu bilin, kokluyorum şimdi. Kendiniz kaşındınız, tamam mı? Kokluyoruz. Çatlayın siz, patlayın. Reis için pudra şekerini biz kokluyoruz.